Ya dişlerim yamuk değil mi sizce de?
Ay saçmalama Aslı. Gayet güzelsin.
Hem yamuk olsa ne olacak ki? Tel taktıracak halim yok herhalde.
Aa niye? Olabilir aslında.
Ay canlarım benim. Ne güzel patlıyorlar.
Açelya gelse de başlasak artık. Yavaş yavaş.
Gelmiyor.
Aa niye?
Boyfriendiyle buluşacakmış hanımefendi. Bizi ekti yani.
Bence o boyfriend'i var ya, kesin ünlü biri.
Pardon.
Adını bile söylemediğine göre.
Filmi izlerken yiyelim diye yaptık onları Hande. Başlamadan bitireceksin.
Ne yapayım ya? Açım diyorum aç. Getirdin beni daha başına zaten. Hem ben keyfimden biliyorum kızım. Çok acıkınca şekerim düşüyor. Elim ayağım falan titriyor o yüzden yani. Yoksa vallahi hemen şekerden oluyor.
Hazır burası. Hadi geçin yerlerinize, kapatın ışıkları. Ben de başlatıyorum filmi.
Tamam siz başlatın, geldim ben.
Hadi gel.
Ya izlemesek olmaz.
Geç canım, geç otur. Senin şansın.
Benim canıma minnet vallahi.
Alo.
İyi akşamlar.
Ne istiyorsun?
Sizi daha yakından tanımak. Ne zamandır uzaktan izliyorum. Çok tatlısınız. Güzel.
Kim o be?
Hepiniz beni duyuyorsunuz artık. Sen kırmızı elbiseli. Biraz daha yaklaş bakayım. Oradan iyi duyamazsın.
Bu kim ya?
Bana bak sapık.
Bakıyorum zaten.
Erkek arkadaşlarımız yolda. Bir iki dakikada burada olurlar. Eğer seni yakalarlarsa...
Oo, çok korktum. Titriyorum şu an. <laughs> Neyse. İçeriye geleyim de beraber eğlenelim. Ama bakın, baştan söyleyeyim. Uslu kızlar olmazsanız bu gece içinizden biri ölecek.
Hemen telefonu kapatıyorum ve polisi arıyorum. Bir daha sakın bizi rahatsız etme, yoksa kötü olur.
Selin.
Ay amma korktunuz be hemen. Salağın teki işte, dalga geçiyor bizimle.
Hayır Selin. Dışarıda gerçekten biri var.
Ya içeri girerse?
Kapatın pencereleri, kapatın. Hadi koş benimle gel.
Hadi koş koş koş. Koş hadi koş.
Şimdi beni iyi dinle yaramaz kız. Bir, suratıma telefonu kapatamazsın. İki, polisi falan aramayacaksın. İçerideyim.
Dışarı çıkıp arabaya koşsak?
Yetişemeyiz.
Ya ne yapacağız? Buraya gelip bizi kessin diye mi bekleyeceğiz böyle? En azından çıkıp bir şansımızı deneyelim. Evet lütfen ne olur hadi. Hadi lütfen. Ne yapıyorsun?
Çek git. Bak yoksa gerçekten kötü olacak. Ne istiyorsun bizden ya? Yaklaşma sakın. Açelya?
Alacağın olsun Açelya.
Hala elim titriyor vallahi.
Hayır ben şeyi anlamadım. Sesini nasıl değiştirdin? Ya telefondaki de sen miydin şimdi? Ha?
Yığınla program var, hiç duymadın mı? Çocuk oyuncağı.
Bir eşek şakası için bayağı zahmete girmişsin.
Ona eşek şakası demeyelim canım. Açelya şakası diyelim.
Ya bıçağı saplasaydım sen orada görürdün sen o zaman Açelya şakasını.
Ay çok korktum. Ya siz bütün gece film izleyip bol bol çığlık atmayı planlamıyor muydunuz?
Evet.
Alın size gerçeğini yaşattım işte. Teşekkür edeceğinize kızıyorsunuz.
İzlesek mi artık şu filmi?
Ay yok vallahi. Yuh. Ben doydum korkuya, istemiyorum. İstiyorsanız siz izleyin.
Ben de. Senelik korku dozumuzu aldık.
O zaman başka bir şeyler izleyelim.
Yani romantik bir şeyler bulacaksın, okeyim ben.
Ay Hande yeter, yeme artık şunu.
Ya niye yemeyeyim? Ben çok acıktım.
Çok yedin, yeter yeme.
Ama açım.
Güzel.
Ne oluyor Açelya? Biri mi var?
Hı. Bir de dışarıda gerçekten biri bizi izliyormuş. Ya şaka gerçeğe dönermiş falan, değil mi?
Açelya? Açelya.
Açelya! Açelya!
Açelya?
Açelya! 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 Kızlar, kızlar kalkın çabuk. Hande, Hande. Aslı, Aslı uyanın, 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 uyanın.
Ödümü kopardın.
Ne oluyor ya?
Bir terslik var. Bunu sahilde buldum.
Açelya'nın değil mi o?
Evet.
O nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Her yere baktım ama Açelya ortada yok.
Tatlı küçük yalancılar.